Derin. Derin. Merhaba. Merhaba Derin, ne yapıyorsun Derin? Arkadaşlar Derin video izliyor.
Buna İda,
Ne yapıyorsun?
İda yumurta.
Derin, şeker saklama oyunu oynamak ister misin? Hadi bakalım gel. Bana bak bana.
Şeker.
Hadi bakalım, ben bu şekerleri saklayacağım. Sen de kapıdan dışarıya çıkacaksın. Sonra da bunları bulacaksın, tamam mı? O ne? <laughs> Silgiyi mi boyadın sen? Ama ben seni o zaman böyle öperim ya. Hadi çık bakalım dışarıya. Ben de şekerleri saklayacağım. Gel deyince gelirsin, tamam mı?
Kobi Kobi otur.
Anlaştık mı? Kromi otursun, sen de bekle orada. Şimdi arkadaşlar bu şekerleri acaba nerelere saklasak? Bir tanesini yastığın arkasına atalım. Hop. Bir tanesini de şu yastığın arkasına. Hop. <laughs> Bir tanesini de Barbie'nin yatağının altına. Hop. <laughs> Bir tanesini de nereye saklasak? Aha da buraya saklayalım arkadaşlar. Birazcık zor bulur. Bir tanesini de ne yapalım ne yapalım? Şuraya saklayalım. <laughs> Başka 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 bir tanesini de arkadaşlar işte Noel ağacının üstüne koyalım. Nereye koyalım mesela? Ah, şuraya koyalım arkadaşlar. Bir tanesini de biraz zor olsun değil mi? Biraz zor olsun. Şu tuvaletin içine koyalım arkadaşlar. Barbie evinin tuvaletinin içine koyalım. Şöyle dursun bakalım bulabilecek mi? Derin hadi gel. Sakladım. Hadi gel bakalım. Telefonu ver bana. Hadi bul bakalım. Silgiyi de alayım. Hadi bul bakalım. Ana hemen dakikasında buldun Derin ya. Aferin. Maşallah nasıl buldun öyle, şaşkın seni. İkincisi neredeymiş? Hayır, soğuksun. Soğuksun. <laughs> Soğuk soğuk. Soğuk dediğim zaman bakmayacaksın. <laughs> Hayır, soğuksun. Ama şu an sıcaksın. Hayır, şimdi soğuksun. Soğuksun. Derin ağaçın o taraflara bak bakalım. Ağaçımız neredeydi bize? Bak bakalım o taraflara var mı acaba? Bak bakalım, bak bakalım. <laughs> İyicene bak bakalım nerede. Aferin sana, buldu. Şaşkın Derin buldu. Bakalım. Oo, güzel yer. Mantıklı ama orada yok. Ara bakalım. Hadi bakalım. Hadi bul bakalım. Minnoş Derin bulamaz. Minnoş Derin bulamaz. He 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 he. Birazcık kışkırtma yapayım Derine de bulamasın. Oralarda yok. Oralar soğuk. Oralar soğuk. Oralar soğuk. Buralar sıcak sıcak. Evet sıcak. Derin Barbie'nin... E- Oo!
Baba. <laughs> Bravo. Kaç tane buldun? Bir, iki, üç tane bulmuş. Oo, onu da buldu arkadaşlar. Dört tane buldu. Hayır, orada yok. Orası soğuk. Orada yok, orada yok. <laughs> Yastıkların arkasına bakıyor. Orası soğuk. Orası soğuk Derin. Şaşkın Derin bulamaz ki. Şekerleri yiyemez ki. <laughs> Hadi bul bakalım, bul bakalım. Ay, buldu. Bir tane daha mı vardı acaba? Bulacak mı? Ay, onu da buldu. Vallahi hepsini buldu. Başka var mıydı arkadaşlar? Sakın. Bir tane daha var Derin. Bir tane daha var anneciğim. Onu da bulman gerekiyor. Kaç tane oluyor? üç, altı, yedi tane oluyor değil mi? Hadi bul bakalım onu da. Hayır, soğuk. Orada yok. Orası değil. Hayır, Barbie'nin evinde yok. Barbie'nin evi bitti. Şu oyuncak evine bak.
Güzel.
Şu oyuncak evine bak. Yeni oyuncak evine bak bakayım. Of, <laughs> kız orada yok. Kız orada yok.
Biz müzik çek böyle.
Başka yere bak.
Boncuk yap.
Evet.
Boncuk at böyle müzik çek.
Tamam, çekmiştik daha önce. Yine çekeriz. Bulamaz ki. Ama şaşkın Derin ne kadar buldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Şaşkın seni. Saçlara bak, saçları da dağınık. Yerim ben bunu. Orada yok. Orada yok. <laughs> Evet, oy, onun içinde su var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Suyu.
Var. Ay bak, gördün mü, suyu da yana döktün. Hani yoktu? <laughs> Hadi bul. Bak Derin, Derin. Derin hadi bul, hadi bul. Bulamaz ki. Bulamaz. Aa, aa, aa! Onu da buldu arkadaşlar. Tamam tamam, başka yok. Aa, aa, koca ayıyı da <laughs> çok korktum Derin ya. Koca ayıyı da oraya saklamış hınzır Derin seni. Kaç tane buldun Derin? Say bakalım anneciğim. O ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ah, elbisesini de söktüm Barbie'nin. Bu ne? Bu ne? <laughs> Niye çıkardın sana elbisesini? Sen mi giyeceksin?
Bir de.
Kaç tane buldun? Göster bakayım arkadaşlara. Şöyle tut.
Bir.
Ama şu saçtan da bir
Oh my
Bir daha
toplasana. Bir daha mı saklayalım?
god.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bakar mısınız? Kaç tane bulmuş? bir, iki, üç, dört, <laughs> beş, altı, yedi.
Kodayım, kodayım.
Koca ayı aldı. Getir koca ayı şekeri ver. Ver koca ayı ver. Koca ayıya bak ya. Bütün şekerleri götürüyor. Şaşkın koca ayıya bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne ya? Seni şişko Derin seni. Seni şişko Derin seni. Arkadaşlar şimdi ne videosu çekelim Derin'le biliyor musunuz?
Benim. Götüreyim.
Derine kışkırtma yapalım mı arkadaşlar? Hadi bundan sonraki e, videomuzda arkadaşlar Derine kışkırtma olsun.
Dünapı, dünapı aka.
Ne yaptık?
Baba burada koş ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, babasına böyle yapışkanları döşedik kapıya. Babasına dedi ki Derin, Düştüm yere, düştüm düştüm dedi.
Ne Düştüm.
Babası da koşarak geldi, yapıştı. Shorts videomuzda var arkadaşlar. Ne? Bir daha mı saklayalım? Tamam hadi çık bakalım. Şaşkın Derin bir daha oyun istiyor arkadaşlar. Bu sefer nereye saklayalım biliyor musunuz? Bakın Derin'e bir numara yapalım arkadaşlar. Şimdi hepsini halının altına. Aa, burada bir tane de Barbie'nin kaşığı çıktı.
Oh my god.
Hepsini halının altına saklayalım arkadaşlar. Bakalım ne yapacak şimdi. Aha böyle arkadaşlar halının altına. Şunları da saklayalım. Bakalım bulabilecek mi? Oldu Derin, gel.
Nerede?
Hadi bul bakalım. Bul bakalım. Bul bakalım. Hayır, oralarda yok. <laughs> Yine oraya bakıyor. Orada yok. Orada yok. Derin, şekerlerin hepsini yan yana sakladım anneciğim. Tamam mı? Ayrı ayrı saklamadım. Hepsi yan yana. Bas bak bakalım nerede? Soğuksun. Hayır. Sıcaksın Derin. Ayağını bastığın an sıcaksın Derin. Ayağını bastığın an sıcaksın Derin. Ah, ah çok sıcak. Ayağını bastığın yerlere bak Derin. Ayağını nereye bastın sen? Ah yine bastı ayaklarını şaşkın Derin. Hayır orada yok. Şaşkın Derin. Şaşkın Derin. Ayaklarını bastığın yer. Ah ayaklarını basıyor. Allah. Ah buldu. Ah! Hepsini buldum Derin. Gördün mü?
Nasıl saklıyor?
Böyle saklamayın mı? Ayrı ayrı mı saklayayım? Arkadaşlar şimdi biraz sonra da Derin'e kışkırtma videomuz geliyor.
Neden çık?
Ne?
Neden çık?
Ben mi çıkayım, sen mi saklayacaksın? Şimdi arkadaşlar bana çık diyor. Kendisi saklayacakmış. E tamam, ikinci oyunumuz da öyle olsun. Tamam al. Al. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Neden?